Sevgili arkadaşlar, bu videodaki anlatımlarda sizin belki de ilk kez duyduğunuz mimari terminolojiler çok özellikle kullanıldı. Lütfen sizin için açıklanmaya muhtaç bu olguları not alın. Dersin sonunda bu kavramlarla ilgili belki de bir uygulama yapmanızı bekleyeceğiz. Bir başka ifadeyle anlatıyorum. Bütün video boyunca dinlerken sizin için yeni olan mimari terminolojilerin bir listesini çıkartın. Anlaştık?
Bugün ve bu dönem için Stüdyo 1 dersinde sizlerle birlikteyiz. Ben de sizler gibi Çukurova Üniversitesi'nin ailesine yeni yeni geldim. Dolayısıyla da oryante olmaya gerçekten ihtiyacım var. Biz mimarlar genelde sorun çözen, sorunlara bayılan bir meslek grubuyuz. Dolayısıyla pandemi döneminde birinci sınıf öğrencilerini kente ve mekanlara nasıl adapte ederizle ilgili bir deneme yapıyoruz. Ama gençler, emin olun hepimiz çok amatörüz. Dolayısıyla benim sizlere araç hızıyla, bisiklet hızıyla ve yaya olarak yaptığım gece ve gündüz kayıtlarını umarım bir çeşit toleransla izlersiniz. Hadi bakalım.
Yukarıdan bir beldeyi anlamakla ilgili çekimler yapmamız çok kıymetli ve bu noktada Adana Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Çünkü onların resmi web sitesinden aldığımız drone ile çekilmiş bazı kayıtlar da söz konusu. Adnan Menderes Bulvarı'na şu açıdan bakabiliriz arkadaşlar. Tam bir rekreatif alanı, görüldüğü gibi koşan adamlar, oynayan çocuklar, gece ve gündüz kullanımıyla burası kentin yaşayan dinamik bir organizması. Videoda gördüğünüz gibi süreklilik ve linerlik bu omurganın en önemli biçimsel özelliği. Kıyı şeridiyle karanın birleştiği noktadaki düzenlemeler tasarım anlamında ve gündelik yaşam pratikleri anlamında biz tasarımcılara ilham verici bazı detayları içermekte. Landmarklar olarak belirleyebileceğimiz nirengiler ki burada görüldüğü gibi gece ve gündüz kendini toplanma, buluşma noktası olarak tanımlayan sanatsal ve kentsel mobilya niteliğindeki bazı ölçütlerde söz konusu. Adana kentinde kişisel olarak gözlemlediğim çok önemli bir değer var. Adana ikliminin de getirmiş olduğu koşullarla ve halkının temas yüzeyini artıran sosyal olan yapısıyla kamusal alanları çok basit düzenlemelerle yarı özel mekanlar haline dönüştürebiliyorlar. Adnan Menderes'te bunun çok tipik örneğini görebiliyoruz.
Gölgelerin çok değerli olduğu Adana'da bir ağaç gölgesinin altında toplanmış aile orada balığını avlayabiliyor, sohbetini edebiliyor. Belki sohbetiyle birlikte hatta evden çayını getirebiliyor. Pratik anlamdaki koltuklarını hazırlayıp orayı bir örgütlü yaşanılan sosyal mekan haline dönüştürebiliyor. Bu yaklaşım kent silüetinde yukarıda gördüğünüz yüksek yapılarla su arasındaki bir kentsel arayüzü oluşturuyor. Bu çekimler araç hızıyla aynı bulvarı size algılatmak üzere tarafından yapılmış çekimler. Daha önce sözünü ettiğimiz gibi Adana'nın iklimsel özelliklerinden kaynaklanan unsurlarla gölge mekanları çok önemli. Adnan Menderes Bulvarı'nda yarı özel mekanlar, yarı kamusal mekanlar gölgelendirmeyle, kentsel mobilyalarla desteklenerek kentin yaşantısına katkı sağlayabilecek özel düzenlemeler yapılmıştır. Bu anlamda dikkate değerdir. Yukarıdan drone ile çekilmiş olan görsellerdekinden farklı olarak araç hızında detaylara girdiğinizde o sürekliliği başka bir mekan zaman ilişkisi içerisinde görüyorsunuz. Karşıda gördüğünüz Sevgi Adası da aslında bir kentsel nirengidir. Burası sembolik anlam yüklendiği için gençlerin, sevgililerin birbirlerine evlenme teklif ettikleri rekreatif ve sosyalleşilen alanın bir uzantısı olarak anlam değeri üretmektedir. Arkadaşlar şimdi aynı alanı bir de bisiklet hızıyla deneyimleyelim. Bakalım zihin haritamızda mekanla ilgili neler değişecek? Bisiklet hızı araç ve yaya hızının ara kesitinde var olup aslında hem algısal hem de deneyim olarak çok keyiflidir. Söz gelimi bir ağaç ve ağacın gölgesinden oluşturulan gölgelik alan sınırlarıyla deniz ve kara arasında bir ilişki oluşturarak mekanın çok önemli bir parçası olabilir. Yani sanmayın ki biz mimarlar mekanı sadece kapalı, büyük alışveriş merkezleri, hastaneler, okullarla ilintili bir durum olarak görmeyiz. Bazen bir oturma ekipmanı, bir sınır ögesi ve tavan örtüsü oluşturabilecek taç yapraklar bir anlamda mekanın önemli bir bileşeni olabilir. Bu bisiklet yolları çok kıymetli. Adnan Menderes Bulvarı'nda kesintisiz olarak devam ediyor. Bu bisiklet yolunun daha verimli hale gelmesi için belki en önemli konunun araçla bisiklet arasında yeşil zonun bir tampon bölge haline getirilmesiyle ilgili bir çalışma yapılmasına gerek var. Yan tarafta gördüğünüz büfeler, oturma ekipmanları, duraklar fark ettiğiniz gibi Adana'nın iklimsel özelliklerine uygun şekilde tasarlanmış. Kıyı şeridi boyunca devam eden suyla korkuluk görevi yapan, aslında çok bariyer etkisi yapmayan ve sürekliliği sağlayan ekipmanlar bile tasarım için önemli bir girdi haline geliyor. Adnan Menderes Bulvarı bizi heykelle, buluşma noktasıyla, estetikle yüz yüze getirdiği için önemli bir sosyal ve mekansal örüntü tarifliyor.
Su bir yumuşak zemindir arkadaşlar. Yani karasal taraf sertse suyu yumuşak olarak görür. Dolayısıyla heykeliyle, bisiklet yoluyla, oturma grubuyla desteklenen bir kıyı şeridi aslında çok karmaşık, pahalı bir takım yapılaşmaların ötesinde insana, kente, yaşantıya değer katar. Mimarlık da belki bu detaylarda saklıdır. Yani çok sıcak bir günde gözlerimle gördüğüm en güzel şehir Adana diyorsa birisi, orada bir kentle ilgili olarak anlam değeri üretmiştir. Barış Manço'yu herhalde sevmeyen kimse yoktur. Duvar yüzeyinde sanatçılarıyla, müzisyenleriyle, sevilen siyasetçileriyle, yazarlarıyla kendini var etmesi aslında bu kentin sanata, edebiyata, müziğe bağlılığını göstermekte ve uzantısında Akdenizliliğini vurgulayan bir kapı, palmiye ağaçları gibi tipik olarak Akdenizliliği ifade eden begonviller aslında kent kimliğinin önemli parçalarıdır. Burada gördüğünüz gibi su yüzeyinde de mekanlar oluşturulmaktadır. Su da bir çeşit karanın uzantısı olarak, rekreatif alan olarak kullanılmaktadır. Sevgi Adası karayla su arasında erişebilirliği sağlayan bir unsur olarak karşımızda yine farklı perspektiflerde ve vistalarda çıkmaktadır. Burası önemli bir piknik alanıdır. Mangal üzerinde pişirilen et ve onun kokusu belki de pek çok Türk insanı için dünyanın en güzel kokusudur. Sevgi Adası'nın karşısında ve Adnan Menderes'in uzantısında yer alan kafeler çok basit çatkılarla, basit malzemeyle fakat söz gelimi bu nazar boncuğu gibi detaylarla kimlik değeri oluşturulmaya çalışılmış bazı özelliklere sahiptir. Su üzerinde yürürken mekanın sınırlarıyla, boyutlandırılmasıyla ve oluşturduğu manzarayla, kot farklarıyla bir kıyı şeridinin, bir kafenin detaylarını görüyorsunuz ki bütün kıyı şeridi buna benzer mekanlarla oluşturulmuş restoranlar, kahvaltı alanları ve bici biciler yer almaktadır.
Bici bici Adana'ya özgü yaz sıcaklarının hafif ve serinletici tatlısıdır. En bilinen şekliyle rendelenmiş buz, pişmiş nişasta, pudra şekeri ve şerbetten oluşur.
Aslında Adnan Menderes hakkında daha çok şey söylenebilir ama belki de pandemi dönemi sonrasında gelip kendi deneyimlerinizle bu videoda benim size aktarmaya çalıştıklarıma bir geri bildirimde bulunabilirsiniz.
Sevgili gençler, nasihat eden yaşlı kişi konumunda olmaktan hiç haz etmiyorum. Ancak bu videonun sonunda size merhaba derken çok önemli olduğunu düşündüğüm bir bilgiyi paylaşmak istiyorum. Size yaşamda vefasız davranmayacak tek olgu mesleğinizdir. Hele ki mimarlık mesleği size görünen ve görünmeyen pek çok zihinsel zenginlikler sunacaktır. Bu yüzden mesleğinize sahip çıkın. Aramıza hoş geldiniz.